Evet. iki Kasım iki bin yirmi beş günlerden pazar. Yer Ankara Bala iki bin, bin elli rakım pardon. iki binlerden çıktı. Evet, diğer bir kovanlık bölümümüze geldik. Burada üç, altı, dokuz tane var. Bunlara bir bakacağız. Sarıcılarla durumu nasıl, stokları nasıl, beslemesi nasıl, yürümesi nasıl, bunları bir kontrol edelim bakalım. Fondonları şöyle bir alalım. Burada yavaş yavaş bunu başlamış. Şu hemen hemen bitmiş. Şurada kalmamış. Yemeleri güzel. Nüfus da güzel gözüküyor. Evet. Buradaki fondonda da gayet güzel bir çalışma devam ediyor. Beslenmeleri güzel gözüküyor. Şimdi bir bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz çıta. Polen ağırlıklı bir çıtamız. Komple polen dolu bu. Arkası boş. Ön tarafta komple polen koymuşlar. sekize bakalım. sekiz sırlı balın olduğu yer. Burayı yavaş yavaş çekiyorlar herhalde. Açmışlar. Bir miktar sırlı bal kalmış burada. Arkası tamamen boş. Sırlı balı çeksinler. Çektikten sonra bunu alır. Aşağıya propolis de mi örmüşler? yediye bakalım. yedide de bir miktar sırlı bal, polen. Şöyle. Sırlı balın ve polen olduğu bir yer. Arkası, arkasında da aynı. Polenli, sırlı ballı bir stok çıtası. Bunlar bir miktar daha kalsın. İyice onları çektikten sonra bunları biraz daha daraltırız. Burada da az bir sırlı bal var. Bunun arkası boş.
Beşinci çıtaya bakalım. Şimdiye kadar herhangi bir yavru faaliyeti görmedik. Beşinci çıtaya bakalım. Evet, burada yavru var. Güzel bir yavru var. Yavrunun etrafında günlük var mı diye bakıyorum. Evet, günlük atmış buraya komple. Bu siyah olan yer komple günlüklü. Orta kısım. Burada kapalı yavruyu gördük. Burada evet, temizlemiş ama evet, burada da var. Heh, burada da günlük var. Önlü arkalı günlüklü kapalı yavrular olan beşinci çıta. Dört bakalım. Bu biraz ağır bir çıta. Bu tamamen stoklu ballı bir çıta. Buralarda kapalılar var. Şöyle bal, kapalı yavru, günlüklü bir çıta. Çıkıyorlar yavrular burada. Çıkan yerlere yavru atmış zaten. Günlük dolu buralarda. Bu arı diğerlerine göre daha sakin. Evet, buralar günlüklü. Ana arıyı göremedim. Günlüklü kapalı yavru var. Üçüncü çıtaya bir bakalım. Evet, burada sırlanmış bir bal var. Açık bal var. Yavru yok. Burada da sırlı bal var. Polen var. Sırlı bal ve polen var. Şöyle. Ana arıya bakıyorum ama ana arı burada da gözüme çarpmadı. Evet.
İkinci çıtaya bir bakalım. İkinci çıtada sulu bal mevcut. Burada da sırlı ve sulu bal mevcut. Yani stok iyi bunun. Nüfus iyi, stok iyi. Günlükleri, kapalı yavruları gördük. Çok geniş sahada değil ama yine kendi stoğuna göre atmış. Ana arıyı göremedim. Bakalım burada var mı ana arı? Burada az bir bal kalmış. Çekecek herhalde. Evet, burada sırlı ve açık bal şeklinde bir balı var. Kemer bal koymuş oraya. Ana arı gözüme çarpmadı. Çok da kurcalamayacağım. Evet. dokuz çıta. İki tane az balı olan çıta var. Onu bir çekene kadar beklerim. Onları da çeker biraz daha sıkıştırırım. Bu da böyle.